Yoruldular.
Abdurrahman Yıldırım.
Evet, sizi alalım efendim.
Alaaddin Yıldırım.
Evet, başarılar diliyorum.
Biz baba oğluz.
Öyle mi?
Evet.
Baba ve oğul tam denk geldi tesadüf.
Evet.
Hmm. Peki tehlikeli değil mi yani oğlunuzu böyle?
Yok. Tehlikeli değil çünkü e, tamamen koruma. E, bütün emniyet tedbirleri bizlerde. Çizmeler, kask.
Evet.
Yani bütün emniyet tedbirleri alınmış durumda. Buna rağmen herhangi bir yani istenmeyen bir olay olduğunda ona yapılacak bir şey yok. Her yerde her an olabilir.
Sinop'tan geliyoruz biz. En uzaktan gelen biziz herhalde. yedi araba geldik. beş araba yarışa katıldık. Bir tane üçüncülük derecemiz var. Geçen sene de gelmiştik. Artık bundan sonra her sene geliriz. Ee, yeni kulübümüzü kurmuş olduk. Bunlar da ilk yarışımız oluyor zaten. İlk yarışın hediyelerini Sinop'a götüreceğiz.
Dereceye girdiniz mi burada?
Güzel bir ortam. Bir tane derecemiz var. Üçüncülük aldık. Elimiz boş dönmüyoruz. Bir üçüncülük, bir dördüncülüğümüz var. Elimiz boş dönmüyoruz. Bundan sonraki yapılan bütün aktivitelerde zaten buradayız. Biz Sinop olarak, Sinop Alternatif Sporlar Derneği olarak e, bütün Karadeniz'i zaten ulusal medyada taşıdık ve orada temsil ediyoruz. Türkiye Şampiyonası'nda yarışıyoruz. Birkaç tane derecelerimiz var. E, bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
İsim, soy, isim soy isim alabilir miyim?
Benim adım Bülent Durdu.
Evet. Baş, başarılar diliyoruz efendim.
Sinop'tan katılıyoruz. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Başkanımız geldi.
Aa.